Ya Allah.
Liderini buldu bu kutlu dava. Açıldı bizlere zafer bismillah. Ömrümüz armağan senin yoluna. Zafer bizden yana.
Bakın sağ taraflarda yer var. Şöyle biraz sağa doğru kayarsak.
Ey vatan sen geldik gele.
Bugün gerçekleşen otuz bir mahalli seçimlerinin öncelikle Midyat'ımıza, ülkemize ve İslam coğrafyasına hayırlar getirmesini diliyorum. Şahsımı Midyat Belediye Başkanlığı'na layık gören siz değerli Midyatlı kardeşlerime tekrar tekrar şükranlarımı sunuyorum. Değerli Midyatlılar, daha önce de belirttiğim gibi Allah'ın izniyle belediyenin kapısı sizlere her zaman açık olacak. Bu seçim sadece belediye başkanlığı seçimi değildi. Sadece muhtarlık seçimi de değildi. Bu seçim Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı oluşan dörtlü çetenin nasıl defin edileceğini Allah'ın izniyle siz Midyat'tan güçlü bir tokatla bunu hissettirdiniz. Allah'a şükür bunu Türkiye'nin her yerinde de hissettireceğiz bu akşam. Sizlere bu seçim döneminde destek veren M H P İl Teşkilatı'na ve Hüdapar Teşkilatı'na da sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Bizlere ve Sayın Cumhurbaşkanımıza verdiğiniz bu destekten dolayı Allah hepinizden razı olsun diyorum. Bu seçimle beraber Midyat'ın Güneydoğu'daki, Türkiye'deki gücü bir kez daha tarafınızdan tasdik edilmiştir. Allah'ın izniyle sizlere açıkladığımız projelerimiz kısa, orta ve uzun vadeli projeler. Bu seçim döneminden sonraki yapacağımız inşallah çalışmalarla onları da hayata geçirmeye çalışacağız. Ben Veysi Şahin olarak, bir baba olarak çocukları ve gençleri sahipleneceğim. Bir Midyatlı olarak memleketimi sahipleneceğim. Bir mühendis olarak Midyat'ı imar edeceğim. Bir başkan olarak fakir fukarayı sahipleneceğim. Sizlerin bana verdiğiniz o helal oylara asla ve asla haram getirmeyeceğim. Buna inanın hepiniz. Hiçbir zaman ayrımcılık olmayacak. Köylü, beldeli, şehirli arasında hiçbir zaman ayrımcılık yapmayacağım. Memur olsun, işkur olsun, ne gerekiyorsa hepsini hakkaniyetle, gerekirse kurayla yapacağım. Bunu hepiniz böyle bilin. Bu emlak vergisiyle ilgili çok sorunla karşılaştık. Allah'ın izniyle onun düzenlemesini yapacağız arkadaşlar. Bu pazar yeri ücretleriyle ilgili gerekli düzenlemeyi yapacağız. Pazar sahipleri arkadaşlarımız sıkıntıda, onların da bu mağduriyetini gidermiş olacağız inşallah.
Bu kutlu zafer hayırlı uğurlu olsun. Allah hepinizden razı olsun. Hem hem Midyat'ta Sayın Veysi Şahin'i hem de Türkiye'de ümmetin lideri Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı oylarınızla tekrar lider yaptınız. Sağ olun, var olun.
Midyat bugün yeni bir sayfa açmıştır. Midyat bugün beyaz bir sayfa açmıştır. Sizlerin oylarıyla, sizlerin güçlü desteğiyle Veysi Şahin Başkanımız Midyat'ın yeni başkanı olmuştur. Hayırlı ve uğurlu olsun.
İradenizle Türkiye dimdik ayaktadır. otuz bir Mart bunu tescillemiştir.
Yine değerli kardeşlerim,
Artık eski Türkiye yok, başımız dimdik. Artık eski Türkiye yok, başımız dimdik. Bugünlere alnımızın akıyla geldik.